Yıldızını parlat, güneşini yak. Açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cennet-i alayı lütfeyle de hak. Kat kat yarıl, yol ver, şehit geliyor. Bulutuna söyle yas bağlamasın. Islanmasın koçum gök ağlamasın. Kuşların ötüşüp can dağlamasın. Goncamı aşkla der, şehit geliyor. Alnına şehadet damgası basmış. Boynuna şefaat mühür asmış. Böyle gelen yiğit, hasoğlu hasmış. Yollarına gül ser, şehit geliyor. Nur inmiş yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz. Birbiri ardınca ikram sayılmaz. Lebinde şerbet var, şehit geliyor. Süreyya selamın versin şahana. Firdevs kapılarını açsın ol hana. Sığamaz aslanım yedi cihana. Yeryüzü ona dar. Şehit geliyor. Sırtında delinmiş kanlı parkası. Çıkarıp giyecek atlas hırkası. Melekler kolunda teşrif fırkası. Huzurda bekler, ber şehit geliyor. Boynuna şefaat mühür asmış. Böyle gelen yiğit, hasoğlu hasmış. Yollarına gül ser, şehit geliyor.